Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Bugün deste seçmeli bir açılım yapacağız ve kartlar bize ne söylüyorsa o doğrultuda yorum yapacağız. Bir dilek tutabilirsiniz, bir niyet tutabilirsiniz. Niyetinize göre destenizi seçip açılımı dinleyebilirsiniz. Zamansız bir zamana niyetli bir açılımdır. Bu videoyu ne zaman görürseniz o anın enerjisiyle uyumlanıp size almanız gereken mesajı iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Bütünün hayrına olsun. İki farklı deste seçeneğiyle dileğinize odaklanın, aklınızdan geçirin. Bu bir kişi ise eğer o kişiyi düşünün. Bu bir işse, yapmak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz bir hedefse buna yoğunlaşın ve destenizi seçin. Birinci destemiz için kartlarımızı seçiyoruz ve 3 tane de sonuç için alalım. Ve ikinci destemiz için kartlarımızı seçiyoruz. Evet arkadaşlar, odaklanmanızı istiyorum. Birinci deste ve ikinci deste. Bir kişiyle ilgili ise kişiyi düşünmenizi, bir iş, durumla ilgili ise o durumu düşünüp destenizi seçebilirsiniz. Evet, destelerinizi seçtiğinizi varsayarak birinci desteyle başlıyorum. Şimdi öncelikle bu desteği seçtiyseniz burada veya hayatınızda olumsuz olarak gördüğünüz veya yaşadığınız veya olumsuz olarak hissettiğiniz ne varsa hepsinin olumluya döneceğini bilmenizi isterim. Burada bir soru sorduysanız sorunuzun cevabı evet. Bir kişiyle ilgiliyse eğer sorunuz veya içinizden geçen dileğiniz aşkla ilgiliyse burada karşınızda muhtemelen hareketsiz bir kişi var. Belki sizinle iletişim kurmayan, belki kendini size kapatmış, umursamaz gibi görünen, bir şeyleri bekliyor gibi davranan bir kişi varsa eğer karşınızda, bu kişi aslında bu davranışı isteyerek yapmıyor veya size kasıtlı olarak bu şekilde davranıyor. Bu kişinin aslında aklından geçenler, yüreğinden geçenler geçmiş güzel günlere özlemle dolu.
Hareketsiz olabilir, önünü göremiyor gibi hissedebilir, bekleme enerjisinde olabilir. Ancak kadersel bir planlamayla bu kişi, kişi ise eğer bütün bu olumsuz durumları bırakarak size en kısa süredeki altılı vadeler burada çok önemli. Bir adımla, bir mesajla, bir teklifle, bir türlü iletişimle gelecek arkadaşlar. Peki sonuç olarak bakalım. Evet. Yeni başlangıçlar, dengeli ilişkiler, dengeli ilerleyen durumlar, birbirine sunulan aşklar, sevgi dolu sözcükler, itiraflar, gönülden geçeni söylemeler, bildirmeler. Arkadaşlar muhtemelen burada bir kişiyle ilgili bir dilek tuttunuz. Beklediğiniz bir kişi şu an hareketsiz olan bir kişi ama bu kişi size geliyor. Bu kişi de muhtemelen terazi burcu olabilir. Terazi burcundan bir kişi ise eğer bu dileğin sahibi altılı vadelerde size geliyor arkadaşlar. Beklediğiniz şekilde, istediğiniz şekilde. Hemen ikinci destemize geçelim. İkinci destemizde de yine bir duruma bakalım. Şimdi arkadaşlar ikinci destemizde eğer bu bir durumla ilgiliyse veya yapmak istediğiniz bir işle ilgiliyse, önünüzü göremeyecek şekildeyseniz eğer, tam olarak ne yapacağınızı bilemeyecek şekildeyseniz burada duygularınızdan çok mantığınızla hareket etmeniz önemli olacak. Burada mantıksal davrandığınızda, mantıksal hareket ettiğinizde kazanacak gibi görünüyorsunuz. Ancak eğer bu dileğiniz, bu desteği bir kişi için seçtiyseniz yine karşınızda cesur ve temiz kalpli biri var. Sizin için mücadele etmeyi isteyen, bunu göze alan, yılmayan karakterde olan bir kişi var. Ancak şu an çok da önünü göremiyor gibi veya sizinle ilgili veya ilişkinizle ilgili tam olarak eli kolu bağlı hissediyor durumda olabilir. Ancak tabii ki bu duygu düşünce dengesini kurduktan sonra motivasyonu var. Riskleri de göze alarak aşkla ilgili seçimler yapacak bu kişi. Çünkü karşınızdaki kişi mantıklı, zeki bir kişi. Aynı zamanda size karşı duyduğu bir sadakat var. Sadakat ve ihtiras bir araya geldiğinde bu kişi için vazgeçilmez oluyorsunuz.
Tercihi muhtemelen sizden yana olacak. Kararları sizden yana olacak. Şu an eli kolu bağlı gibi hissediyor. Yine o da, karşınızdaki kişi de mantıksal düşünecek, mantıksal davranmaya çalışacak. Tutkularıyla da tabii hareket edecek ve seçimi sizden yana olacak gibi duruyor. Karşınızdaki kişi eğer ikizler burcuysa bu açılıma bir tık daha uyumlanabilirsiniz. Tabii herkes için geçerli. Ancak niyetinizdeki kişi ikizler burcuysa bir tık daha sizin için uyumlu olabilir. Şimdi kalan kartlarımıza da bakalım sonuç olarak. Evet. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki bu desteği seçenlerin dileği bir işle, bir durumla alakalıysa, işte şu işe başlamalı mıyım, İşte şuraya seyahat etmeli miyim gibi bir soruysa bunun cevabı kesinlikle evet. Şu an sonuç kartlarımız da bunu verdi. Size yeni başlangıçlar, belki ortaklıklar, belki dostluklar getirecek bir açılım bu, bir sonuç. Tamamen zafere odaklı olacaksınız. Zafer kendinizi kabul ettirmeyle sonuçlanacak. Maddi manevi bollukla sonuçlanacak. Ancak eğer ki bu destenin sahibi aklındaki bir kişi için bu desteği seçtiyse, aklınızdaki kişi de size kendisini kabul ettirme niyetiyle size maddi manevi bolluk ve huzur, aynı zamanda uyum vaat ederek sizinle ortak bir şeyler yapma, ortak bir hayat sürme, belki ilişkiyi tekrar canlandırma, hiç beklemediğiniz bir şekilde bu gibi niyetlerle size gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Evet, tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinleyelim. Burada alacağınız bir mesaj bile, bir mesaja uyumlanmanız bile çok önemli. Bütün açılım size hitap etmeyebilir. Farklı kişilerin, farklı enerjilerin de olduğunu unutmayalım. Bireysel açılım gibi olmasa da yine de kendi kolektifime adadığım bir açılımdır. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Açılımımız bu kadardı. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda paylaşmayı, bize de güzel enerjilerinizi aktarmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.